Merhaba arkadaşlar. Bugün snowball yap snowball yapacağız. Bunu önce bir paketini koyunca bir de suyu karıştırınca sonra kar oluyor.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün biz snowball yapacağız. Ee, bu bir e, suni kar, yani suyla şu pakettekini karıştırdığınız zaman kar oluşacakmış. Biz de çok merak ediyoruz.
Baş, biz başlayalım mı? Başlayalım mı?
Evet, başlayalım yavaştan. Şimdi dökebilirsin Meyra. Evet, böyle toz halinde arkadaşlar. Döktük şimdi suyu.
Bir de parlıyor.
Parlıyor mu bir de?
Evet bak.
Bakayım. Evet, parlıyor kar gibi değil mi?
Şimdi su koyalım.
Şimdi ne kadar su koyuyoruz? Biz yarım litre koyuyoruz. Üstünde bir nokta iki litre yazıyor ama biz yarım litre koyalım dedik. Evet, şimdi suyumuzu da koyduk.
Şimdi de okşalama.
Karıştıracak mısın şimdi?
Evet. Aa, ne güzel yumuşak ki.
Karıştır bakalım hadi. Olmaya başladı mı?
Evet, slime gibi görünüyor.
Hmm, karıştır, tek elle karıştır bir. Bunu çıkar. Tek elle karıştır çabuk çabuk. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, ben tutuyorum. Oldu mu kar? Aa, inanmıyorum, kar oldu resmen. Değil mi Meyra?
Evet ama sesi çıkıyor.
Sesi mi çıkıyor? Gıyık gıyık yapıyor değil mi?
Şu su var ya içinde, ellerim yapıyor.
Evet, çok güzel kar yaptın.
Evet, hurra.
Şöyle bir top yap, göster bize bir. Evet, ben de deneyebilir miyim?
Ya bak.
Vay, çok güzel oldu.
Ama düşüyor.
Evet. Tabii şu an biz evdeyiz.
Şimdi
Bunu oynayamıyoruz ama dışarıda oynayabiliriz değil mi Meyra?
hadi hadi boya koyalım.
Ne yapacaksın? Boya mı koyacaksın bir de içine?
E, e, açalım hadi.
Hadi aç bakalım, koy bakalım boyayı.
Koyuyorum arkadaşlar.
Hı, tamam, fazla koyma.
Bitti.
Şimdi karıştıracak mısın onu?
Evet bak.
Nasıl olacak? Renkli mi olacak?
Oha.
Aa, çok güzel renk oluyor.
Gördüğünüz gibi su oluyor.
Evet. Mavi kar yaptık Meyra'yla.
Buna, buna da like atabilirsiniz. Çok güzel bir video bu.
Evet.
Bir de kar çok yumuşak ki.
Değil mi Meyra?
Yastık gibi.
Hadi hepsini karıştır. Bütün beyazları karıştır. Masmavi olsun. Ben çok heyecanlandım. İlk defa mavi kar görüyorum Meyra. Sen?
Evet.
Sen de mi öyle?
Evet. Hepsi renkler getirseydin daha güzel olurdu.
Evet, karıştır hepsini. Karıştır, karıştır, karıştır.
Oo, su gibi oldu bak.
Evet, ben de deneyebilir miyim? Çok güzeller.
Bir de yumuşaklar ama elimizi böyle çırpmayız lazım.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız şunun güzelliğine? Masmavi karımız oldu.
Oo. Şimdi de oynayalım. Ben biraz ee,
Evet, ne yapacaksın bana?
daha koyalım çünkü
Hayır, yeter bence, daha fazla koymayalım.
ha.
Şimdi böyle şekiller yapalım seninle.
Hadi
Kar topu yapalım. Aa, ben çok güzel bir şey biliyorum bak. Bak bu çok güzel oluyor böyle. Böyle sıkıyorsun elinde. Ondan sonra böyle.
su çıkıyor gibi.
Sonra yavaş yavaş sıkıyorsun burayı. Bak nasıl çıkıyor.
Su gibi çıkıyor.
Bak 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 bak.
Su gibi çıktı.
Bak bak nasıl çıkıyor Meyra.
Batıyor.
Evet, daha deneyeceğim.
Batıyor ama.
Bak Meyra bak. Çok güzel oluyor. Ben bunu çok seviyorum. Sen?
Ben de. Ama bak ne yemek kim buz gibi.
Bak şimdi bak.
Gam.
Bak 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 bak. Üç tane oldu bak.
Ama çok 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 bak.
Evet. Sen de yapmak ister misin? Yapsana sen de.
Ama yapmayacağım. Ben dondurma yiyeceğim.
Hayır, yenmez o. O dondurma değil.
Buz.
Buz o buz. Yenmez, bu dondurma değil. Tabii bu çok sıcak bir kar. Soğuk değil arkadaşlar.
Bu sadece sadece ıslak.
Bakın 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 bakın. Evet, sadece ıslak biraz. Ama bence çok güzel yani. Ben çok beğendim bu karı. Dışarıda oynanabilir bununla.
Bir de dört tane var içinde.
Sadece büyük parçaları, hani artan parçaları, büyüklerini çöpe atacaksınız.
Sadece için içinde içinde dört.
Sonra kalan parçaları doğaya bırakabiliyormuşuz.
Bir de bir de e, bunlar dört tane var içinde.
Hı. Dört tane mi var?
Onlarla yapabilirsin. Dört, dört tane. Mama şişeyle de öyle bakabilirsin. Hangi hangi hmm, sağlı.
Evet arkadaşlar.
Abone unutmayın. Like'a gidin.
Bu kar videosunu beğendiyseniz lütfen bir videomuzu beğenin arkadaşlar. Ve bize like atın.
Abone olmayı unutmayın.
Yani bizi beğenin.
Bir de zile basın.
Evet. Bildirim. Evet. Bir de bildirimleri açın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bir de yes yapın.
Başka bir videoda görüşürüz.
Yes yapın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.